Bu eğitim filminde montaj arayüzünü nasıl, elimizde olan parçaları nasıl getireceğimizi göreceğiz. Öncelikle yeni butonuyla montaj sekmesi ile beraber montaj arayüzüne geçiyorum. İlk açılan komut montaja başla komutu arkadaşlar. Eğer ki siz bu aşamada göz at seçeneğine tıklarsanız buradan elinizde mevcut olan montaj parçalarını tek tek parçalar halinde montaj arayüzüne getirebiliyorsunuz. Örneğin ben Freebase isimli gövdemi direkt üstüne bir kez tıklayıp aç dersem gördüğünüz gibi mouse imlecinin ucuna bu parça yerleşmekte. Birazcık döndürerek yine inceleme işlemini devam ettirebiliyorum. Bu aşamada parça tıkladığınız yere yerleşecektir. Yalnız el alışkanlığı yapmanız açısından söylüyorum. Bu aşamada gelip direkt buradaki OK'ye tıklarsanız, yani tamam komutuna tıklarsanız parça montaj grafik ekranınızın <clears throat> tam orijinine yerleşecek şekilde yerleşir. Bunun için direkt tamamla tıklamak faydalı. Tamam dediğimde parçamın grafikteki orijine yerleştiğini görmekteyim. Getirmiş olduğunuz ilk parça montajda fix olacaktır. Fix'ten kastım sabit parça olacaktır. Kesinlikle mouse'la tıkladığınızda, sürüklemeye çalıştırdığınızda veya döndürmeye çalıştırdığınızda hiçbir şekilde hareket etmeyecektir. Bu ibare şurada görmüş olduğunuz şuradaki F harfiyle de karşımıza geliyor zaten. F harfi bu parçanın fixlendiği anlamına gelmekte. Eğer ki siz getirdiğiniz parçanın sabit değil de hareket edebilen bir parça olmasını istiyorsanız eğer, o parça üstünde sağ tuş yapıp buradan 100 seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Eğer siz 100 derseniz artık parçanız uzayda serbestçe hareket edebilecek. Uzayda parçaları montaj arayüzünden bahsediyorum. Uzayda parçaları hareket ettirmek, mouse'unuzun sol tuşuyla eğer tıklayıp parçanın herhangi bir yüzüne tıklayıp hareket ettirirseniz sabit hareketler yaptırabilirsiniz bu aşamada ki buradan bileşenleri taşı komutunun çalıştığını lütfen dikkatinizden kaçmasın. Aslında komutun kısa yolunu uyguluyorum şu anda. Mouse'un sol tuşuyla istediğiniz gibi parçanızı bırakıp sürükleyip bırakabilirsiniz. Aynı şekilde mouse'unuzun sağ tuşuyla parça yüzeyine tıklarsanız döndürme işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Zaten bu taşıma ve döndürme işlemlerini buradaki bileşenleri taşı ve bileşenleri döndür komutunda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tekrardan parçanızı fix yani sabitlemek isterseniz gördüğünüz gibi hemen şundan da bahsedelim. İbare değişti. Eksi ibaresi yani uzayda serbest bir parça anlamında o ibare karşımıza geldi. Üzerine sağ tuş yapıp sabitle dersem tekrardan parçam sabitlenecektir.
Şimdi sıra geldi montaja yeni parçalar eklemeye. Bileşenleri ekle komutuna tıkladığınız anda ilk montaj arayüzüne geçtiğinizdeki o komut tekrardan çalışacak. Göz at seçeneğiyle yine montajınıza farklı parçaları bir kez tıklıyorum. Aç diyorum. Bu sefer yine tamama tıklarsam orijinalleşeceği için sıkıntı yaratabilir. Bu parçalar serbest bir şekilde mouse'unuzla istediğiniz yere tıklayıp bırakabilirsiniz. Tabii ki daha sonrasında ikinci gelen ve daha ardında gelen parçalar kesinlikle fix olmaz. SolidWorks'ta ilk getirdiğiniz parça otomatik fixlenecektir. Diğer parçalar için tekrardan sağ tuş yapıp 100 seçeneğini tıklamanız gerekmez. Zaten yüzen bir parçadır bu uzayda. İstediğiniz gibi döndürüp karşınıza alabilirsiniz bu parçaları. Tekrar bileşenleri ekle deyip göz attan yeni parçalar getirebiliyorsunuz. Şimdi bu birinci yöntemimizdi. Aslında kullanışlı bir yöntem ama çok çok da tercih edilen bir yöntem değil. Eğer montajınızdaki parça sayısı çok fazlaysa sıkıntı yaratabilir size. Şimdi gelelim ikinci yönteme. Çarpıyla çıkıyorum. Çarpıyla çıktım. Ve yeni bir montaj arayüzüne geçiş yaptım buradan. Şimdi bu bir. İkincisi, dosyadan aç diyorum. Arka planda parçalarımı tek tek açıyorum. Bakın. Dosya aç. Dosya aç. Ve bu şekilde birkaç tane parça getiriyorum. Bir parça daha getireyim. Son olarak hepsini getirmemize gerek yok. Örneğin buradaki çubuğumuzu getirdik. Şimdi arka planda şuradan eğer ki ben pencere menüsünden bakarsam gördüğünüz gibi Assembly 6 isimli montajım açık ve onu tekabülen buradan birkaç parçayı açtım. Eğer ki pencereden yatayda veya dikeyde döşe derseniz eğer, bakın gördüğünüz gibi arka planda kaç tane açık sayfa varsa hepsini döşedi, karşımıza getirdi. Sıralı bir şekilde. Şimdi burada görmüş olduğunuz Assembly 6 isimli montaj arayüzünde hiçbir şey yok. Çünkü ben buradaki montaja hiçbir şey getirmedim. Arka planda açık parçalarınızın ister parça isimlerinden şuradan, ister parça isimlerinden tutun, isterseniz parçanın kendisini tutup sürükleyin. Parçayı tutup sürükleyip montaj arayüzüne bıraktığınızda tek tek, ki ilk getirdiğiniz parça yine fixlenecektir, dikkat edin. Tek tek montajınıza parça taşıma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela bunu parçanın isminden sürükleyip bırakalım. Farklı bir yöntem yapalım. Gördüğünüz gibi montaj arayüzü burası ve parçalardan tek tek taşıma işlemi yaparak montaj arayüzüne parçalarımı getiriyorum. Bu aşamada parçaları çarpıyla çıkıp buradan tek tek yine Ve sadece montajı bırakarak, çift tıklayarak açtım parçayı. Sadece montaj arayüzünü bırakarak diğer parçaları kapattım ve getirme işlemini tamamladım. Bu da gördüğünüz gibi kullanımı oldukça zor bir yöntem. Peki başka ne türlü getirebiliriz? Hemen çarpıyla çıkıyorum. Yeni bir montaj arayüzü oluşturuyorum. Şimdi göz atla ilk önce ilk getireceğim parçayı seçiyorum. Okey. Şimdi Windows Explorer'ınızdan parçanın bulunmuş olduğu klasörü açın. Şu şekilde karşınıza gelsin klasör. Ve bu klasörden parçaları tek tek sürükleyip montajınızın içine bırakın. Gördüğünüz gibi tabii ki bu seçimi çoklu da yapabilirdiniz. Örneğin hepsini seçip sürükleyip de bırakabilirdiniz. Tek tek seçip veya bu şekilde karşınıza getirin. Ve artık gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde parçaları karşıma getirdim. Ekstra bir yöntemden bahsetmek istiyorum size. Son yöntem olsun bu da. Yeniden parça dokümanına geçiş yaptım. Parça. Ön düzleme bir sketch açıyorum ve bir dikdörtgen çiziyorum rastgele. Şimdi bu dikdörtgeni katıladım. Diyorum ki buradan yeni menüsü altından bakın şuradaki boş sayfanın yanındaki oka tıklıyorum. Kayar menü açılıyor. Drop down menü. Buradaki parça montajdan montaj oluştur komutu. Bunun anlamı şu. Bu elimdeki parçayı tamamen parça arayüzünden al, montaj arayüzüne taşı ve orada devam et. Komuta tıklıyorum. Kaydedilmemiş diyor. Evet, bunu kaydedelim masa üstüne bir yere. Tamam. Gördüğünüz gibi burada bir sıkıntı oldu. Hemen kapatıyorum. Yeni bir montaj dokümanı açacağım. Parça dokümanı. Parçayı kayıt esnasında bir sıkıntı gerçekleşti sanırsam. Hemen bu aşamada. Öncelikle parçamı kaydedelim. <clears throat> Template'lerle de alakalı bir sıkıntı olabilir. Son kez bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şablonlarda bir sıkıntı var. Montaj şablonlarından bir sıkıntı var. Tamam diyerek geçiş yapıyorum. Şablonu tanımadığı için bir sıkıntı verdi. Eğer ki şablonların ayarı olsaydı ki şuradan hemen şablonlarımızı ayarlayabiliriz aslında ama şöyle yapalım. Gelişmiş diyelim. Buradan montajı seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi montaj seçili kalsın burada. Tamam diyelim. Bu aşamada çarpıyla çıkıp yeni bir parça doküman oluşturalım. Son denememiz olsun.
Sketch'ten çıkıp katıladık. Artık son deneme yapalım bunu. Kaydedelim masa üstüne. Montaj. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi template'lerle alakalı bir sıkıntı vardı. Burada 1, 2, 3, 3 adet parça da arka planda açık olduğu için karşımda. Ve gördüğünüz gibi ilk açık olan dikdörtgeni bu şekilde parça dokümanından direkt montaj dokümanına geçiş yapabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Eğer elinizde bir gövde varsa bu yöntemi kullanabilirsiniz. Çünkü ilk getirdiğiniz parça fixleniyor otomatikman burada da. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi çarpıyla arka planda gereksiz olan dokümanlarımı kapatıyorum. Sadece montaj arayüzü kalsın. Son bahsedeceğim şey bu mengenenin montajını gerçekleştireceğiz bir sonraki videoda. Gördüğünüz gibi her getirdiğiniz parça unsur ağacına sıralanacaktır. Eğer ki siz yanlarındaki artıya tıklarsanız parçaların unsurlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Tek tek. Montajda şöyle bir olay var arkadaşlar. Eğer ki çizim komutlarını tıklarsanız, örneğin buradaki sketch'e tıklarsanız, parçadan farklılığını göstermek için bu uygulamayı yapıyorum. Zaten bunu sonraki videolarda yapacağız ama gördüğünüz gibi sketch oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz sketch tamamen parçalardan bağımsız, yani buradaki parçadan bağımsız ve sadece o montaja ait bir sketch oluyor. Bu çok önemli bir şey. Yaptığınız her unsur değişikliği montajların altına kaydolacağı için bu parçalara kesinlikle gerçekte tesir etmeyecektir. Örneğin siz gelip buradan montaj içerisinde mesela burada da bir ekstrüzyon ile kes komutu var ama katıdaki farkından bahsedeceğim sizlere. Boylu boyunca deldim. Burada parçanın aslında delindiğini görüyorsunuz ama kesinlikle gerçekte bu parçanın kendi orijinal datasına bir müdahale etmiyorsunuz bu aşamada. Çünkü bu sadece montaja ait bir özelliktir. Parçanın kendisinde kesinlikle öyle bir değişiklik yoktur gördüğünüz gibi. Buraya kesinlikle bir cut extrude komutu, kes ekstrüzyon komutu eklenmemiştir. Bu aşamada bu farklılığı da belirtmek istedim sizlere. Dediğim gibi bir sonraki videolarda bu mengenenin toplamasını, montajını gerçekleştireceğiz.